G noktası paralel kenarın ağırlık merkezi olduğuna göre sağdaki parça ile soldaki parça birbiriyle simetriktir, eşittir. Burası 15 olduğuna göre burası da 15 olacaktır. Toplam alan 30'dur. Bu noktaya x diyelim. Toplam 8 birim olduğu için şuradaki parçaya bakarsak 8 eksi x yapar. Y bileşeni A olduğu için buradaki de A olacaktır. Paralel kenarın alanına bakacak olursak taban çarpı yükseklik eşittir 30 olur. Açarsak bunu 8A eksi x çarpı A eşittir 30'dur. Buradaki mavi ile taralı S1 alanına bakacak olursak uzunluk x birim, A ile çarptık. X çarpı A bölü 2 eşittir 5 birim kare. Buradan x çarpı A değerini 10 buluruz. Buraya yazarsak 8A eksi 10 eşittir 30'dan 8A önce buradan 40 çıkar. Buradan da A değerini 5 olarak buluruz. Şimdi burası uzunluk 5. Yerine yazacak olursak şuraya x'in de 2 olduğunu görürüz. Öyleyse buradaki 2 birimse A noktasının koordinatları y ekseninden uzaklık yani x bileşeni 2'dir. Yüksekliği de buradan 5'tir. Koordinatlar toplamı da 7 olur. Buna göre doğru cevap B seçeneği.